Bismillahirrahmanirrahim. İki namaz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem serinlikte kılınan iki namaz sizi cennete götürür diye ifade etmişler. Acaba bu iki namaz hangisi? Aklınıza geldi değil mi? Birincisi sabah namazı. Kılanı günün bütün zamanı içerisinde Allah'ın rahmeti koruması altında olduğu namaz, sabah namazı. İkincisi yine serinlikte kılınan ikindi namazı. Sevgili Peygamber Efendimizin ifadesiyle ikindi namazını kılmayan kimse bütün dünyasını, evladını, ailesini, malını yitirmiş gibidir. Ne kadar kıymetli bu iki namaz. Gelin kardeşlerim, bu iki namazı serinlikte kılınması gereken iki namazı kaçırmayalım. Kalın sağlıcakla.